Herkese selamlar. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ee, bugün açıkçası AYIŞIĞI etkinliği var. Yani çok e, hard bir şekilde katılmasam da, bu arada şu lonca simgesi ne olmuş? Hemen düzeltelim. Tamam, bu güzel. Ee, şöyle biraz pelerinim var benim. Ee, kırk tane bağlı pelerinim var. Toplamda üç yüz doksan üç tane de normal pelerinim var. Yani çok hard bir şekilde olmasa da yavaştan katılacağım. Bunun için tabii ki şu ellinci seviye sandığını açıp e, şuradan şu hırsız eldivenini açmam gerekiyor. Yani drop bayağı bir artsın diye. Ee, biraz envanteri düzenleyeceğim. Şunu falan satacağım. Ee, daha sonra bir tane kostüm eksiğim var. Ya bir süre giremedim açıkçası. Kostümün süresi bayağı azaldı. Ee, bir kafalık kostümü ayarlayıp şey yapacağım. Örümcek zindanına gideceğim. Evet, pazar hesabıma geçtiğimde de altmış üç M varmış. Şöyle bir e, kişisel premium dükkanıma bakayım. E, burada da bir won otuz dokuz M'lik bir satış olmuş. Gayet güzel. Şöyle bu parayı çekiyorum. Dükkan falan bitmiş şu anda. Satılmayan daha böyle garip garip şeyler var. Şöyle bir tane kostüm buldum. Ee, az önce baktım siz yokken tabii ki. Ee, uygun fiyata buldum yani. Ona bir ateş getirmeye çalışacağız. Şöyle on dört günlük bir kafalık. Ee, yani emsalleri iki wonmuş. E, yirmi beş hem daha ucuz. Buna bir efsun getirmeye çalışacağız. Öncelikle hatta varmış üstümüzde. Şöyle bir iki efsun yapmaya çalışalım. Umarım, evet, satıcıya gitmem gerekecek şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki efsun yapmayı başardım. Şimdi en azından bir on ateş yakalarsam büyük ihtimal dururum. Tabii on beş yakalarsak daha müthiş olur. Böyle biraz efsun deneyelim. Umarım farklı güzel bir şey gelmez. Bak on beş rüzgar geldi ama maalesef geçeceğim. Yani on beş rüzgar yirmi şeytan falan gelirse onu geçemem tabii ki ama on ateş geldi. Ben bir kere daha deneyeceğim ya. Şu anda biraz para var zaten. Bir on beş ateş bir parti daha deneyeceğim. Evet, hiç ateş göremedik maalesef. Ee, şöyle bir yirmi emlik daha çekeceğim kostüm. Zaten, e, neredeyse son param sayılır. Bununla getirmeyi deneyeceğim. Bir on ateş daha geldi ama kırk bir tane var. kırk bir tane de bir kere daha on görürüz ya bence. O yüzden deneyelim. on beş ateşi yakaladık. Tertemiz oldu. Yarısı da kaldı. Bunları da depoya koyarım. Evet, şu anda ateş değerlerimi sizlere göstereyim. Gayet, e, güzel durumdayız şu an. doksan bir ateş. Hiçbir şekilde canımın gideceğini sanmıyorum. E, yani çok fazla kasamayacağım açıkçası ama yine de biraz deneyeceğim. Şimdi şu gereksiz itemleri falan bir depoya koyup örümcek, örümcek zindanına doğru gideyim.
Evet, son olarak da şöyle artı altı kalkanlarım vardı benim. Bunları lonca demircisinde artı yediye deneyeceğim. Şöyle bakalım, geçirdik. Şöyle biraz efektleri açabiliriz. İyi ki geçti, güzel. Bu da geçerse sekize de deneyeceğim. Bir tane. Ee, sekiz itemlerim var. Deneyeceğim. Geçmezse de yani S Y K'yi kullanırım. Yani sağlık olsun deriz. Şöyle tık. Tamam, çok güzel. yüz on beş defans. Bir elli defansımız daha arttı. Çok çok güzel oldu. Şunu da depomuza atalım. Evet, geldik örümcek zindanı ikinci katın girişine. Şöyle Suksal diye bir eleman varmış. Gizli mağaralara geç deyip üçüncü kata ilk girişimizi yapıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi güzel bir oda bulacağım. Çok slotlu olan. Ya umarım ikinci katta falan çok hile olmaz. İkinci kata koruyacağım çünkü. Sersemlik kalkanım olmadığı için. Buralar falan bile dolu valla. İnşallah güzel bir yer bulabiliriz. Evet, kasılacağım odayı buldum. İkinci katta şöyle e, saçma sapan şeyler var. Genelde üçüncü seviye slotlar var. E, iki de vardır illaki. Burada fena düş-, düşeceğini sanmıyorum. Pardon, az düşeceğini san-, konuşamadım ya. Burada yine biraz düşer, öyle diyeyim sizlere. Şöyle bir sırlar yüzüğü çekeceğim. Sırlar yüzüğü çekeceğim çünkü altmış birinci seviyede kalmam gerekecek. Şöyle yetmiş beş markaya. Ee, şöyle Nesne Market deposundan bunu çekeyim. Nerede sırlar yüzüğü? Hidra'nın yüzüğüymüş o. Sırlar yüzüğünü çektim. Bunu takacağım. Yanına da eldiven takacağım zaten. Şöyle bir de altmış level silahını alayım. Hızlı kesebileyim diye. Ee, tabii ki de öfkeli diken alacağım. Yani bayağı güzel zaten bu. E, otomatik hava falan ayarlayacağım. Pelerini de koyacağım. Yani başka sorularda da şu an korumacılık yapacağım için ondan dolayı aşırı fazla bakamayacağım. Ama her iki dakikada bir falan bakacağım. Hani gelen geçenlerden illaki alan olacaktır. Ama ben yine de toplayabileceğimi düşünüyorum. Ee, şu şekilde ilk önce şu pelerinimi koyacağım. Bu bittikten sonra şu arkadakilere başlayacağım. altmış saniyede bir falan, hatta kırk beş saniyede bir atsın daha iyi olur. Ee, bu şekilde etkinliğe katılacağım inşallah. Yani şöyle şunu çıkartıp hasar testi de yapalım biz sizlerle isterseniz. Canım gidiyor mu falan önemli. Zaten neredeyse yani bayağı vuruyorum slotlara. Simyan bile açıkmış bak, altı saati var. Tamam, tam event boyunca bana yetecek zaten. Ateş, e, elementini oradan karşılıyoruz. Simyadan karşılıyoruz. Evet evet, gayet tatlı. Ya burada açıkçası, e, ba-, başka farm da yapmayı düşünüyordum ama envanterde pek yer olmadığı için açıkçası onu yapamayacağım. Ondan dolayı, e, neyse, event'i bekleyeceğim ben. Ya kristal küpeyi bile takmadan yani o hasar testiydi bu arada. Bu da biraz arttıracaktır. Gayet güzel. Ya event öncesinde tekrardan sizlere göstermeyeceğim ya da event sırasında ne kadar kastım vesaire göstermeyeceğim. Sizlere eventten sonra, etkinlikten sonra, e, kaç adet kastığımı, e, göstereceğim. Şunlara da basayım hatta ben. E, şunlar zaten beş buçuk altı saatlik gayet yetecek kadar var. Eventten sonra görüşürüz. Umarım güzel ışıkları kasarız.
Arkadaşlar etkinlik sona erdi. Şöyle gördüğünüz gibi üç yüz on dokuz adet kasabildim. Ya, otomatik avda ara ara pelerin attım. Ya o odaya bazen kraliçe örümcek falan geldi. Başkaları geldi falan kesmeye. Buralara bile K S oluyor yani. Tarotlarımızı bitirdik. Bu kadar şey kastık. Biraz daha ayakkabı kastık işte. Fena değildi. Ya şeye uğraştım. Diğer serverda çok uğraştım. Van'da, Marmara'da falan çok savaş döndü. Orada çar kurdum falan. Ondan dolayı yani çok daha fazla kasabilirdim ama yani çok pelerin de atmadım yani gördüğünüz gibi. Hani kırk oradan attım, yetmiş buradan attım, yüz, yüz on pelerin, yüz yirmi pelerin falan attım. Yine olsun. Gayet güzel sayılır. Arkadaşlar burada bir süre kasıldım. Şöyle toplamda on beş adet ayakkabı yaptım. Efsunlar ufak tefek var. Çok önemli değil onlar. Ee, ek olarak şöyle iki tane ken, e, altın ken alabileceğim ken jetonu, e, çıkarttım. Zaten bir gün sekiz ke-, saat kaldı. Ee, buradan şöyle iki adet altını alacağım. Bunları hemen satmayacağım. Ee, biraz bekleteceğim. Daha sonra daha güzel fiyatlar edecektir büyük bir ihtimal. Evet arkadaşlar, ben sizlere uzun zamandır söylüyorum zaten askere gideceğimi. Perşembe günü yani ayın on sekizinde askere gideceğim. Yani, e, teslim olacağım. Ya bu seriyi biraz daha uzun yapma planım vardı. En azından sürgüne gir-, girmeyi planlıyordum. Hani altmışlık silahı da aldım. E, bu boşa kalacak elimde. Neyse daha sonra döndüğüm zaman ben bunu başka silahlarla yetmiş beşe kasarım. Oradan sonra da zaten devam edebiliriz. E, tabii ki gitmeden önce ufak bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Toplamda bin iki yüz eplik bir çekiliş olacak. Toplamda on kişiye vereceğim. Bir kişiye dört yüz elli ep, yani kazanan ilk kişiye dört yüz elli epi kod olarak vereceğim direkt olarak. Daha sonraki kazanan iki kişiye, yani, e, toplam iki kişi olacak. üç yüz altmış ep olacak. yüz seksen artı yüz seksen ep vereceğim. Yani ikinciye yüz seksen, üçüncüye yüz seksen. Daha sonraki yedi kişiye de hepsine elli ep kuponu vereceğim. Tabii ki bu sunucuda olmayacak. Van sunucusunda vereceğim. Yani elli ep olarak kullanabileceksiniz. Eğer Van'da oynamıyorsanız. Van'da oynuyorsanız hani ep kupon olarak da satabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hani, e, kalan ye-, yedi tane elli ep kuponunu kod olarak vermeyeceğim. E, bir kişiye de, e, şu kostümü vereceğim. En son, e, şanslı kişi. Yani on bir kişiye çekiliş yapacağım. E, tabii bu çekiliş çektiğim zaman bu dört günü falan kalmış olacak ama yine de, e, bagjanamu'da falan satılabilir bir kostüm olacak. Yani çekilişi büyük bir ihtimal salı akşamı ya da çarşamba sabahı sonlandırmayı düşünüyorum. Yani sizlere o saatte yayınlayacağım. E, çekilişe katılım için aşağıya yani sadece katılıyorum yazmak yeterli olmayacak. Hani video hakkında yorum yazarsanız tabii ki daha çok sevinirim. Hani o daha iyi olur benim için. Eğer olmuyorsa da hani, e, katılıyorum yazıp hani aşağıya kesinlikle ya sosyal medya, sosyal medya adresinizi ya Discord adresinizi yazmanız gerekecek. Çünkü ben sizlere kazananlara oradan ulaşacağım. Yani, e, zaten hani Perşembe günü askere gideceğim için hani o süre içinde vermem gerekecek size. Yani giderken böyle bir sizlere sürpriz yapmak istedim. Çok fazla çekiliş yapmıyorum zaten. Umarım bu videomu da izlerken keyifli ve güzel vakit geçirmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve görüşmek üzere. Umarım hepiniz kazanırsınız. Umarım çok fazla ihtiyacı olan birileri kazanır çekilişi.